Ben bunu anlamadım şimdi, bu nasıl olacak? Yalnız patates içi efsane oldu bak. Eğer biz buna yağ koymasaydık bu çok kuru bir patates olacaktı.
Evet.
Hiç deme ki Allah razı olsun. De ki muhallebimizi mahvettiniz.
Teşekkür ediyorum lütfen.
Ay bu yarışmacı milleti hep böyle yaranamaz.
Ve yandım.
Yananı görür Allah. Ya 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 hadi. Bunu fırına vereceğim. Bu pişecek. Güveç vereceğiz. O çıkacak. Sofra var, pilav var, salata var. Bak buna şimdi börek dedin ama sen. Bunlar buna poğaça diyecekler.
Patatesli böreğin içinin hamur olmaması gerekiyor. Ben de aynı hataya düştüm. Kesinlikle bu hafta bütün yarışmacılar hep aynı hataya düşmüş.
Kendisi hamur ustası olarak söylediği için açıkçası böyle bir börek beklememiştim. Kendisinden daha meşakkatli bir börek bekliyordum.
Güzel olmuş. Şey gibi oldu bu. Senin geçen yaptığın muzlu tatlı gibi oldu.
Onu ama biraz böyle bekleteceğim tabii.
Hamur efsaneydi. Şekli daha da güzel oldu ama buna inşallah poğaça gibi demezler.
Kalanı ziyan etmeyelim.
Biliyorsun böreğe genellikle maya konulduğunda poğaça gibi diyorlar.
Kadir kadayıfları ver bana da muhallebinin üzerine koyayım.
Sen onu ver bana, ben şu önümde rahat rahat kavurayım. Oraya ben dön.
Ne kavurması Kadir, yine yaktı Meral Hanım onları.
Kız seni Allah kahretmesin. Oo, bu daha da kötü oldu.
Neyse biz de üzerine sermeyiz.
Ne yapacağız?
Cevize de damla çikolata dökeceğiz ya üzerine.
Kız üstüne koymadan olur mu? Hiç kadayıf bırakılır da arka dönülür mü? Desene bana karıştır diye.
Unuttum.
Bugün anlatacağımız bol bol aksilikler oldu Allah'tan. Şükürler olsun. Yoksa ne yapardık bilmiyorum. Bu da kol böreği gibi oldu. Meral bu kabuklu ceviz gibi bu üstün. Robottan çekeydik bunu böyle.
Yok değil mi?
Ay, o şey gavurdağ salatasının içine doğrar gibi.
Kadir Bey, o sırada da ben çorbama dönüyorum.
Sen o sırada ne istiyorsan yap. Beyefendi de devlet töreniyle çikolatalarını serpiyor. Sanırsın bana Manisa'da mesur macunu dağıtan belediye başkanı.
Bence bunu fırına atalım da çikolatalar şöyle bir güzel erisin.
Ya sen geçen de çikolata sürdün verdin, yandı üstünde. Çikolata fırına girer mi ya? Sen bırak fırını da Tarkan'a seslen.
Hiç seslenemem şimdi ona.
Aa, hayret, cevap alamayacağını anladı sonunda. Kız bu yeterli iyi değil mi Meral?
Un ufak yaptın Kadir, mahvettin cevizleri.
Yok yok iyi.
Bak milleti fitliyorsun. Cevizler de töreli bahçe cevizi.
Kapımdaki ağaçların.
Kara kara ama bunlar tatlı için uygun mu? Biz alıyorduk zaten, aldırsaydın ya beyaz cevizi, bunu çocuğa çocuğa yedirirdim.
Onlar hep yiyor.
Bu kalıp patates böreği, bir anlat de ki bakın böreğimi görün de hanımlar şeklini görün de kız kendini az öv öv.
El açması el açması dediniz. Hamur usta olduğunu konuştur dediniz ve konuşturuyorum kızlar. Artık bunu da beğenmezseniz kızlar. Oo, düşünüyorsunuz yani neler yapacağımı.
Ya siz Meral ile boş bir kola şişesi sanmayın.
ÇIKIŞTA görüşürüz.
Nar da ver de güllaç moduna sokayım muhallebili kadayıfı.
Çikolatalı gel. Hemen dolabımıza koyuyoruz efendim. Gayet <laughs> güzel oldu. Evet, bunlar da yerine girdi. Bu etin altı yanmıyor değil mi daha?
Evet.
Evet, böreğimiz fırına girdi. Hem de iki tepsi yaptık.
Son 48.
Son 48, biz bu alemde tekiz. Hadi Meral.
Meral şehriye falan attın mı sen çorbaya?
Şimdi atacağım.
Pilav?
Pilavımla salatam kaldı.
Pilav öyle çabuk pişecek mi? Salata yok, salatanın sosu yok, masa yok.
Şehriyelerimi de atıyorum.
Tamam, şehriyenin orantısını iyi ayarla. Çünkü akşam onlar gelesiye kadar eğer şey olursa, katılaşırsa konuşurlar.
Vallahi bakın sonra makarna gibi olmuş diyorlar.
Vallahi billahi.
Tavuk suyu çorbası çok basit bir çorba. Onu bile lezzetli yapabileceğini düşünmüyorum ve inanmıyorum. Lezzetli yapıp yapmayacağını zaten hep birlikte göreceğiz.
Davete uygun bir çorba asla bulmuyorum. Sanki bize değil de çocuklarına yemek yapıyor gibi Meral Hanım.
Tamam, çorba ağır ağır kaynasın. Güveç şu fırın neredeydi? Şey, Meral daha bunlar hiç kızarmamışlar. Şimdi birden harlarsa da onlar hep hamur olur, dışı birden pişer.
Yok yok, ancak kabarmaya başlamış.
Anca mı?
Hı hı.
Tamam peki.
Bak alttaki de büyümüş.
Da güveç koyacağız daha son yarım saatimiz.
Köz patlıcan salatasını yoğurtlu yapacaksınız değil mi?
Evet.
Evet.
Biber de koyacağım mı içine? Burada biber de var bunlarda.
Evet evet.
Köz patlıcan salatasında ben hiç biber görmedim.
Biz biberli...
Genellikle ya domatesli sarımsaklı ya yoğurtlu yaparız ama direkt şey girer. Sen böyle mi yapıyorsun normalde de?
Evet.
Yani dün Meliha ablanın biz böyle yapıyoruz demesi gibi olacak.
Hala emin misiniz biber koymak istediğinize Meral Hanım?
Tam koymayalım. Dediğim gibi dün evet. Melih abiye dediler ya. Gerçi ben demedim ama arkadaşlarım dedi ya. O zaman keşke yazsaydım Meliha'nın tarifi diye.
Meral Hanım hızla karar değiştiriyor Kadir.
Pek emin olamadı zaten koysam mı koymasam mı, sen de öyle deyince. Şimdi son kararını ona göre soyacağım. Bak bana boştan yere soydurtmayın onları. Savunabileceğini düşünüyorsan koy. Şu an süre çok az Meral, düşünmek.
Tamam soyalım.
Soyalım mı? Tamam soyuyorum.
Evet, bir tane kırmızı bir tane yeşil.
Tamam okey. Hemen pilavın suyunu koy. Pilavı at ocağın üstüne. Masa kurulsun bir an önce. Ne oldu?
Bir tabağın üzerinde yapsan şu işi, sular akıyor her yerde.
Aksın, benim orayla işim yok. Ben mesela bunda çok soymam. Biraz o şeyleri de olsun isterim, karartıları.
Meral Hanım bakın sizi sabote etmeye çalışıyor.
Zaten benim tatlım da başına neler geldi.
Sabote etsem oturur da sana bak közlenmiş biber salatasını hatırlatır mıyım Meral? Poşetin içinde orada duruyordu. Yok anam yok, ben kimseye yaranamadım. Ben burada salatanızı hatırlatayım, siz gene beni kötü bilin.
Son 30 dakika.
Sofra yok, sos yok, börek fırında, güveç fırına girmedi. Oh oh oh.
Güveç girdi.
Girdi mi? Attın mı altına?
Evet.
İkisi bir arada pişecek. Hadi bakalım. İnşallah böreği etki etmez. Meral hadi sen çabuk ol Meral. Pilavı bir an önce at.
Meral Hanım'ın sakinliği çok ilginç değil mi?
İnanılmaz ilginç. Ama normal hayatta asla böyle değilmiş.
Evet.
Nedense o normal hayatı biz bir programda göremiyoruz.
Sevgili seyircilerim, Kadir benden öğrendiği tekniği patlıcanlar üzerinde deniyor ama gördüğünüz gibi yapamıyor.
Gayet de güzel yapıyorum. Aslında Dümeli abla da o şeyin sebzelerini böyle yapsaydı konuşmazlardı.
Ama hakikaten Meliha Hanım'ın tepsi kebabı da kesinlikle kebap değildi.
O sucuk şeyi kıyması gibiydi. Vallahi kuru köfte yapsa pilavın yanına daha lezzetli olurdu. Güzel oldu ama ha, bak krem peynir gibi oldu. Figaro.
Figaro, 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 Meral, haydi Meral.
Bulyon kullanmıyorum. Tavuk suyundan ayırdım.
İyi yapıyorsun, iyi yapıyorsun. Şu an ne yapıyorsan yap. Tavuk haşlamışız, daha bulyonun burada ne işi var? Meral tamam mı pilav?
Pilav tamam. Suyunu koydum, kapattım. Çorba pişti, altını kapattım. Salatalarıma geçiyorum.
Masa ne olacak?
Önce masaya mı yapayım?
Salatanın sebzelerini yıka bari, ondan sonra geç.
Belki Kadir size kıyamaz da doğrar.
Teşekkür ederim.
Kendin oturduğun yerden iş söylüyorsun bana. Evet, son dakikalara girdik sayın seyirciler. Heyecanla beklediğiniz büyük finale sadece saatler kaldı. Bakalım En Hamarat Benim de bu haftanın en hamaratı kim olacak? Dolu dolu sofralar gördük. Bazı aksilikler yaşadık ama yine de tüm yemekleri yetiştirdik. Lezzetli bulunmayan menüler oldu. Kolay olanlar oldu. Bakalım 20 bin lirayla kim kalkacak o masadan? Meral, 20 bin lirayı şu alırsa vallahi içime oturur dediğin kim var?
Efendim. Sizce Gökçe.
Gökçe alırsa çok mu üzülürsün?
Evet. Çünkü istemeyerek verdiğim bir puandan ötürü alırsa eğer.
Yani bugün eğer Gökçe senin vermiş olduğun 4 sayesinde kazanırsa kendini affeder misin?
Asla.
Peki siz olamazsınız, kimin birinci olmasını istersiniz Meral Hanım?
Şu zamana kadar sofrasından doyup da kalktığım sadece şey var. Gözde Hanım. Yani en azından pilavını yiyebildim, tatlısını yiyebildim. Çorbasını içemesem de bir şeylerini yiyebildim.
E peki Gökçe şimdi sana diyecek ki benim soframdan aç mı kalktın?
Hani evet. Bir tek çorbasını beğendim. Tatlısını dediğim gibi bana çok şekersiz geldi.
Şimdi böyle deme, böyle deme. 4 verdiğim masa hakkında böyle konuşma.
Ama söylüyorum.
Ah Meral, ah Meral.
İstemeyerek verdiğim bir puan.
Şimdi lavabo temizlemeyi bırak kız, son yarım saat 20 bin lira için yarışıyoruz.
Ama
Lavabo temizleme, gözünü seveyim. Bırak batsın havada yıka, leğene sok çıkar.
yeşilliklerimi nasıl yıkayacağım?
Son 23 dakika.
Son 23. Meral, bunun içine sıvı yağ mı yağ sarımsak ne var, bir şey katıyor muyuz?
Hayır, tuz katacağız sadece. Bir de bir diş sarımsak. Başarı ve şans seninle olsun. Seni seviyorum, hayatımın anlamı. Teşekkür ediyorum eşime.
Kadir gel gel çiçeğin güzelliğine bak.
Aa, eşim mi olmuş kız bu çiçek?
Evet.
Esas al da karta bak Kadir.
Nerede kart, ver bana.
Burada.
Ver şimdi onu bir romantik romantik okuyayım. Ha üstünde.
Çıkmıyor.
Başarı ve şans seninle olsun. Seni seviyorum, hayatımın anlamı. Hu hu! Bak sen!
Çok teşekkür ederim.
O kadar otobüs durağında bekledikten sonra bu kadar romantizm şarttı tabii ki. Çiçeğin renkleri çok güzel. Sadece biraz yüksek mi ne?
Sanki azıcık yüksek gibi geldi bana da.
Beyefendi biraz avralıymış. Büyük bir çiçek yollamış.
Masa çiçeği mi şimdi?
Masa çiçeği değil, bu zigon çiçeği. Evet, Tatlı çatalımız, kaşığımız. Mutfakta senin şu an salata sosun yok. Böreği fırından çık, çorbanın altını kapattın. Pilavın tamam, bir salata sosun kaldı senin acilinden.
Pilavın altını kapattım.
Başka yapabilecek hiçbir şeyin yok. Şeyin tuzunu da attın, patlıcan salatasının tuzunu da attın.
Attım.
Tamam.
8 dakika.
Son 8 dakika.
Tamam.
Hadi iyi bir süre şu anda. Hadi bu hafta yapılan tüm yorumları bir gözden geçir şöyle son dakika. Masayla ilgili neler konuştular, neyi beğenmediler. Çabuk çabuk çabuk. Bu köy ekmeği mi? Dur bakayım şurada kamerada poşet görünmesin.
Evet.
Arkadaşlar dilimledik sizler için. Az koyuyorum, az yiyorsunuz çünkü. Bizim maketler bu hafta evde kalmış. O yüzden gerçek ekmek aldık fırından. Meral burada işin var mı? Geleyim mi yanına?
Yok, sosu yapıyorum şu an.
Dur o zaman bizi de bekle kız. Habersiz sos yapıyor. Beni dikti sofranın başına gelmiş burada sos yapıyor. Mısırı da koydun. Turbunu, havucunu, maydanozunu hepsini rendi. Özellikle mor marulları soyacakla yaptım ki ince ince olsun ya.
Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Yalnız börek efsane duruyor da inşallah börek derler buna.
İnternetten ben de baktım. Kalıpta börek böyle oluyormuş.
Evet.
Yani kalıpta poğaça gibi hamur mayalı ya. Biliyorsun mayalı hamur yoğurduğumuzda hep aynı şeyi söylüyorlar. Tamam mısın?
Hayır. Yemeklerimin tadına bakıyorum.
Hemen bak. Yüz ifadeni görebilir miyiz? Bize doğru dön. Heh.
İyi. Tuzu da iyi.
Tamam. Pilava da bak, pilava da bak.
Her şey iyi. Ona da bakacağım. Sosumu yapacaktım Kadir Bey.
Tereyağı mı sıvı yağ mı?
Tereyağı.
Bak Meral Hanım ekibimizi de unutmuyor efendim. Ha, bak o şimdi nasıl güzel oldu. Şöyle ortasından etrafına yayılsın. Böreğimiz kurumasın. Set ekibimiz kuru börek yemesin.
Yani içine ne koyacaksınız?
Ona pul biber herhalde biraz da şey koyacak.
Nane.
Nane ama yağı kapattıktan sonra koyalım yoksa yanar.
Evet. Tuz eklemiştik değil mi Kadir Bey?
Neye?
Bunu eklemiştim. Ama karıştırdım.
Niye ekledin kız? İsmini söylesene.
Közlü patlıcan.
Bilmiyorum, bir tadına bak. Yemekleri bitirmedi millete de kal.
Yine tuzsuz.
Al. Çom bir çimdik attım şöyle. Şimdi sen beni dinle.
Ekmeğimi de koydum.
Çorba, ara sıcaktaki börek, yanına meze, güveç, pilav, salata, salatanın sosu, tatlının üstü falan, masa, çatalın bıçağın tuzluğun karabiberin peçeten.
Hazır. Hazır. Evet. O da hazır. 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 O da hazır. Hepsi bitti. Masada. Evet.
Ar gelir Osman Aga, ar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir. Evet, Kadir Ezildi en hamarat benim benim. Kadir Ezildi en hamarat benim benim. Evet, haftanın sonuna geldik efendim. Meral Hanım'da kah bazen problemler yaşadık, kah bazen güldük, eğlendik ve güzel geçirdik günümüzü. Dolu dolu menümüze, soframıza gidiyoruz. Bakalım Meral Hanım iddialı menüsünü nasıl savunacak? Arkadaşlarından ne tür eleştiriler gelecek? Hepsi birazdan En Hamarat Benim finalinde. Haydi buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.